Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Dünya çok büyük bir kaosun içerisine çekiliyor dostlar. Her yerde, ülkelerde kaoslar, problemler, protestolar yaşanıyor. İran'da protestolar var. Çin'de darbe olduğu yönünde haberler paylaşılıyor bugün. Söylentilerle piyasalara yön verme çabaları olduğunu da düşünebiliriz belki. İran'la alakalı mesela bir şey göstermek isterim. iki bin on beş yılındaki Times kapağında der ki önümüzdeki on yılda dünya nasıl değişecek der ve başı açık olan bir İranlı kadını tasvir ediyorlar kapak resminde. Bugünkü olaylara baktığımızda İran'da başı açık olduğu için öldürülen kadınlar olduğunu görüyoruz. Rejimin ciddi bir baskısı olduğunu görüyoruz ve baskıcı rejime insanların ayaklandığı ve protestoların olduğunu görüyoruz. Tüm dünyada değişim rüzgarları yaşanıyor aslında. O ya da bu nedenle halk bir şekilde mevcutta bulunduğu durumdan çok memnun değil. Bunun tabii enflasyon ve geçim kaygılarının problemleri neticesinde devletlerin de baskısı eklenince insanlar artık isyan etmekten başka adeta bir çare bulamıyor. Doların da globalde bir baskısı var. Tüm para birimlerini ezdiği bir süreçteyiz. Dolar endeksinin haftalık kapanışta yüz on seviyesini geçeceği yönündeki fikrimi söylemiştim. yüz on seviyesinin üzerinde haftalık kapanış yaptı. Tüm piyasalarda çok ciddi bir çalkantıya neden oldu. Dolar ezecek diyorum ya, hani bu süreç içerisinde yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bütün ürünlerde ufak tefek gevşemeler bu trend alanı içerisinde oluşması çok normal. Şu ürün ya da bu ürün neden yükselmiyor sorusunun cevabı çok basit. Bir süredir bahsediyorum. Amasız fakatsız bir dolar yükselişini anlatıyorum. Ama bu trend içerisinde olumlu bir haber akışı hiç yok mu derseniz var. Ondan da bahsetmek isterim. Şimdi mesela önümüzdeki ayın on üçünde açıklanacak olan Amerikan enflasyon verileri var. Ve Kasım bir iki tarihlerinde de Amerikan faizleri açıklanacak. Fed yeni faiz oranı duyuracak. Şimdi bugünümüze gelelim. Bugünümüzde Fed'in bugün yaptığı baskılarla artırdığı yetmiş beş baz puan faiz oranıyla neyi amaçlıyordu? Elbette enflasyonu baskı altına almayı amaçlıyordu. Burada iki tane etken var benim takip ettiğim ve söylediğim, videoda da bahsettiğim. Dolar endeksi yüz on seviyesinin üstüne doğru bir hareketlenme eğilimi içerisinde, bir de petrolde seksen yedi dolar altında kalabilecek bir trend akışı çizdiğini ve bunun da enflasyona dolaylı bir şekilde etken olabilecek haber akışları olduğunu anlatıyorum. Petrol seksen yedi dolar seviyesinde haftalık kapanış yaptı ve önümüzdeki hafta Fed yetkililerinin sözlü yönlendirmeleriyle piyasalarda biraz daha baskının artırılması çok makul bir seçenek. Çünkü bu petrolü, doğalgazı fiyatını biraz daha baskı altına alırlarsa bu hafta Eylül ayı için geçerli olan enflasyon verisinde bugün bir sonraki enflasyon verisine yaklaşık yirmi gün var. yirmi gün önceden söyleyeyim ki bir önceki enflasyon verisinde Beklentilerin üstünde bir enflasyon açıklanacağını, yüzde sekiz nokta üç geleceğini söylemiştim. Hatırlarsanız enflasyon yüzde sekiz nokta üç gelmişti. Beklentilerin de üstündeydi. Yeni enflasyon verisinin de beklentilerin altında kalabileceğini bugünden söyleyebiliriz. Bu önümüzdeki haftaki akışlar çok önemli olacak bununla alakalı. Yani yirmi gün öncesinden ben bunu böyle değerlendiriyorum. Şu anda sekiz nokta bir enflasyon bekleniyor. Ayın on üçünde yüzde sekiz nokta bir enflasyon olması bekleniyor. Bu enflasyonun altında bir enflasyon gelebilir. Gelirse de o süreç içerisinde piyasaları kısa vadede hareketlendirecek bir haber akışı olabilir. Çünkü Fed diyebilir ki biz enflasyon konusunda beklediğimizi almaya başladık. Belki bir sonraki toplantıda da yetmiş beş yerine elli baz puanlık bir faiz artışı yapabilir. Bunun bize katkısı ya da getirisi nedir derseniz çok çok agresif bir faiz beklentisi var Fed tarafında. Piyasalarda biraz rahatlamaya yol açar ve nacizane benim fikrim şudur ki bu içinde bulunduğumuz dönemde söylüyorum, bir iki aylık bir süreci kaldı Fed'in ve o faiz artış rotasında agresifliğini bir kenara bırakmak zorunda kalacak. Çünkü piyasalar da elden gidiyor. Piyasalarda ciddi değer kaybediyor. Sadece değer kazanan tek bir şey var. O da Amerikan doları. Dolar T L tarafına baktığımda globaldeki haber akışlarının bize yansıması nasıl olur diye değerlendirdiğimizde Çin Tayvan'a, Rusya Ukrayna'ya, Amerika ve Avrupa Rusya'ya, sonra hepsi Türkiye'ye gibi bir algım var. Yani dünyada herhangi bir yerde ne olursa olsun dolar T L her zaman bir yükseliş ivmesi içerisinde yer alıyor. Avrupa'da bir çocuğun oyuncağı kaybolsa dolar T L yükselebilir. Yani bunu şaka amaçlı söylemiyorum. Çünkü bizim ekonomik anlamda kırılganlıklarımız yüksek. Bu hafta haftalık kapanışlar açısından objektif bir şekilde şunu da söylemek lazım. Euro'ya göre Türk lirası dolar karşısında daha güçlü durdu bu hafta. Hani o da yükseldi elbette ama Euro'nun gevşemesi daha sert oldu. Hem Euro olsun hem Avrupa tarafı için zaten beklentilerimi biliyorsunuz. Yani Avrupa içerisindeki vatandaşlar için bile bu yorumu yaptım. Euro yerine dolar tercihini yapmak en makul seçenektir diye bu görüşümün hala arkasındayım. Euro dolar karşısında ve hatta belki de T L karşısında da değer kaybı yaşamaya devam etmesi çok çok olası. Çünkü dolar endeksi son yirmi yılın en zirve fiyat alanlarında görülmemiş bir faiz artış politikası içerisinde Avrupa'da bu alan içerisinde ayranlar döküldü ve bir takım tatsız olaylar yaşandı diyebiliriz ve yaşanmaya da devam edecek gibi görünüyor. Dolar endeksi haftalık kapanış anlamında yüz on beş yüz yirmi dediğim şu bant alanına doğru hareketini sürdürmeye devam ettiğini görüyoruz. yüz on üzerinde haftalık kapanışı çok güçlü. Euro dolar paritesi için bir nokta on ve bir nokta sıfır üç bölgelerinde anlattım. Burada kademeli olarak gevşeyebileceği alanlara halihazırda gevşemiş durumda. Birinci bölge burasıydı, ikinci bölge burası, hatta üçüncü bölge olarak şu bölgeye daha devam etmesi Euro'nun dolar karşısında makul gibi görünüyor. Bunun T L tarafına etkisi nedir dediğimizde burada on sekiz nokta kırk iki seviyesini aşamamış bir Euro T L kuru var ki burada on yedi elli dört seviyelerine kadar gevşemenin devam etmesi makul gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta içerisinde belki bu hareket eğilimleri gerçekleşmeye devam eder.
Aynı şeyi dolar T L için ise söylemiyorum. Dolar T L yukarı yönlü eğilimini sürdürmeye devam ediyor. Bir gevşeme eğilimi söyleyebileceğimiz, bahsedebileceğimiz trend hareketi dolar T L'de oluşmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradaki yukarıdaki trend alanlarına kadar giden hareketini sürdürmeye devam ediyor. Bu hareket bazen ufak ufak, bazen pik yaparak gerçekleşecektir ve o pik hareketlerin kendini bu dönemde daha fazla hissettirmesi çok makul bir seçenek fikrimce. Dolar T L için rahatlıkla yaptığım o yorumu altın ve gümüş için bu süreç içerisinde yapamıyorum ya da diğer X bir ürün için, Amerikan borsaları ya da kripto para piyasası için. Çünkü dolar endeksinin baskın bir yükseliş eğilimi var. Bir süredir de bunu anlatıyorum, değerlendiriyorum ama bunun da elbette bir sonu var ve o faiz hamlelerini büyük oranda gerçekleştirmiş durumunda Fed tarafı. Bu yüzden önümüzdeki hafta itibariyle enflasyonda iyileşme verilerinin speküle edilmeye başlandığını görebiliriz. Bu spekülasyonlar başladığı anda piyasalarda ufak ufak yukarıya giden eğilimleri en azından göreceğiz. Altında, gümüşte toparlanmaları göreceğiz. Benim bu süreç içerisinde dolar endeksinin cayır cayır yükseldiği bir süreç içerisinde bu ürünlerin aşağı yukarı bu seviyelerde tutunmuş olması çok problem teşkil etmediğini söyleyebilirim. Gram altın ve gram gümüş taraflarında tutunma eğilimleri, kendini koruma eğilimleri devam ediyor. Şu bölgede yaptığı hareketin aynısını bu bölgede şu anda yaptığını görüyoruz. Bu trend alanı içerisinde şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki dolar endeksi, yani dolar globalde dünyadaki bütün para birimlerini cayır cayır ezerken altın, gümüş gibi ürünleri diğer para birimlerine göre daha az ezdiği bir süreçteyiz. Çünkü bütün para birimleri dolar karşısında altından, gümüşten daha fazla değer kaybetti şu yaşadığımız dolar endeksinin ezme süreci içerisinde. Bu bölgede artık söylediğim gibi yatırımcının sabretmeye devam etmesi gerekiyor. Gümüşte de bu ufak tefek gevşeme eğilimleri bu süreç içerisinde devam edecektir maalesef ki. İlaveten Almanya tarafında S and P bir bildiri yayınladı ve resesyon konusunda kriz derinleşiyor şeklinde bir uyarıda bulundu Almanya için. Avrupa'yı gerçekten zor günlerin beklediği bir süreçteyiz. Amerika bir iki aylık süreç içerisinde faiz artışlarına ara verme düşüncesi başladığı anda Euro'da yükseliş eğilimleri o zaman görülecek bence. Çünkü Avrupa faiz artışı yolundan kolay kolay vazgeçmeyecek ve bir şekilde o aradaki farkı kapatmaya başlayacakları süreç başlayacak. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin'deki son güncel duruma baktığımızda on sekiz bin altı yüz seksen dört bölgesi bu alan içerisinde önemli olarak anlattığım bölgeydi. Aşağıya atılan Bitcoin'de ya da altcoin'lerde her türlü fitilde kısa vadeli yukarı yönlü eğilimler için fırsat olacaktır. Video başında anlattım ya, hani Amerika'daki bir sonraki enflasyon Verisinin iyimser bir veri gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte elbette veriler netleşmeye başladıkça değerlendirmeye devam edeceğiz. Ama enflasyon verisindeki iyileşme kripto para piyasasına da kısa vadede olumlu yansıyan bir veri akışı olacaktır diye düşünürüm. Hatta bu bölge içerisinde on sekiz bin yedi yüz on beş direnci üstünde Bitcoin tutunursa o iyimser gelebilecek enflasyon verisi Bitcoin'i bu bölgeden yirmi sekiz bin seviyelerine kadar taşıyabilir diye düşünüyorum. Onun da kalıcı bir yükseliş olduğunu şahsen düşünmem. F E D baskısı bitene kadar gevşeme eğilimleri Bitcoin'de devam edecek. Bu bölgede aşağıya doğru gelen kırılımlarla on beş bin beş yüz küsür seviyelerine kadar gevşemelerin devam edeceğini düşünürüm. Hani bu bölgelerde daha güçlü alımlar gelmesini de beklerim. Çünkü bu bölgelerden bir şekilde düşerse eğer yukarı yönlü eğilimler başlayacaktır. Yani şu anda nabzın düşük olduğu bir dönemdeyiz. Bu alan içerisinde yeterince short pozisyonun tasfiye edildiğini de düşünmüyorum. Bir şekilde fiyatları yukarıya basacaklar ki short pozisyonlarda tamamen knockout olsun. Bu durgun trend alanı içerisinde trendin tersine gidebilecek altcoin'leri değerlendirmek en makul seçenekler diye anlatıyorum. Bakınız bu bölgede X R P'yi iki gün önce son videoda değerlendirmiştim. Bu bölgede iki tane hedef bant alanı vardı. Birinci hedef alanını bu bölgede X R P tamamladı. İkinci hedef alanı da X R P'de bu bölge olacaktır diye düşünürüm. Şu andaki hareket alanı eğilimi bu bölgede X R P'nin bu şekilde trendin tersine hareket edebilecek bir diğer altcoin Dogecoin olduğunu söyleyebilirim bu alanda. Twitter'da da video öncesinde bununla alakalı bir fikrimden bahsettim. Bu alan içerisinde sıfır nokta sıfır altmış iki seviyesi üstünde buradan olası hareket alanında aynı X R P'deki gibi ciddi bir yükseliş atağı ivmesi bu alan içerisinde bu üst direnç alanlarına yapabilecek potansiyel olduğunu düşünürüm. Benzer şekilde bu köpekli coinlerde Shiba'da da aynı durum söz konusu. Burada bir direnç kırılımı yaşarsa eğer üst alana kadar giden bir trend eğilimi içerisinde olabilir. Trendin tersine hareket edebilen altcoin'ler bunlar. Bunların volatiliteleri de çok yüksek. Kaldıraçlı, özellikle yüksek kaldıraçlı pozisyon alanlar direkt olarak zarar edebilir. Knockout olabilir burada. X R P de böyle, Dogecoin de böyle ya da Shiba gibi coinlerin volatiliteleri çok yüksek oluyor. Yüksek volatilitede de kontrolü kaybedebilirsiniz. Kontrolü kaybetmeyeceğiniz miktarlarla kısa vadeli al sat denemeleri yapmak her zaman en makul seçenekler olduğunu düşünürüm. İlaveten son olarak şunu söyleyeyim. Dolar endeksinin yüz on seviyesi üstünde olması nedeniyle piyasalarda risk yüksek. Bu tüm piyasalar için geçerli. F E D önümüzdeki hafta yeni açıklamalar yaparak sözlü yönlendirmelerle baskıyı artırabilir. Eylül ayındaki enflasyon verisini etkileyecek çünkü onların yaptığı bu söylemler. Bu yüzden ortada hiçbir şey yokken bile Powell çıkıp önümüzdeki hafta içinde sözlü yönlendirmeler yapabilir. Enflasyonu düşürmekte kararlıyız vesaire gibi piyasayı etkileyecek söylemlerde bulunabilir. Bu süreç içerisinde Kısa vade alsatlar, değerlendirmeler yapılabilir. Dolar endeksinin pik yaptığını ve kripto para piyasasında da en azından yükseliş yönlü kırılımlar geldiğini gördüğümüzde daha güvenli alanlarda olduğumuzu konuşabileceğiz. Şu an için kripto para piyasası adına çok güven vermeyen bir piyasa koşulları içerisindeyiz. Ama sanıyorum ki önümüzdeki hafta bitişiyle birlikte biraz daha toz bulutları kalkacaktır piyasadan. Biraz daha yukarı yönlü eğilimleri izleyebileceğimizi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.